Yani maç başlangıcı bitimiyle heyecan verici. İnsanların izlerken heyecanlandığı bir maç oldu. Üzücü tarafı maçın başında, sevincli tarafı maçın sonunda bizim adımıza, lehimize gelişti. Üzücü tarafı her iki takım açısından rakibin de kırmızı kart görmesi onlar adına üzücü. Bizim evet rakip 10 kişi kaldı, bir nevi pozitif gözükmesi gerekirken Edin'i kaybettik. Ki bu akşam yanılmıyorsam operasyon veya yarın operasyon olacak. Onunla ilgili bilgi kulüp tarafımızdan açıklamada da bulunur. Oyun içerisinde 10 kişi rakibimize karşı oynarken istemediğiniz durumlar nedir? Geriye düşmek. Bu geriye düşme biri penaltı, biri çok basit bir pas kaybından sonra topun yön değiştirmesine gelen ilk orta, diğeri korner. Dolayısıyla bu tip maçlarda hiç istemediğiniz anlar sizin için pozitif gözükürken olumsuz anlar yaşadık ama bunu geri döndürmesini gayet iyi bildik ve hiç bozulmadan bunu yapmaya çalıştık.